Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile değil, zaten 2-3 haftadır video atmıyorum ama arkadaşlar, bugün lanetimden kurtuluyorum. Arkadaşlar, buna bastığımda lanetim bitecek. Başlasın o zaman. <laughs> 98'ler yükselecek. 98'ler her zaman yükselecek. Emir Aslan 98, Bobilo 98, Deniz Aslan 98, Rüzgar Aslan 98. Hepsi yükselecek. Hepsi. Güçlerimi kullanabiliyorum. Artık bütün güçlerimi kullanabiliyorum. Sen bükül ve uç. Hepiniz öleceksiniz. Bu dünyada bana karşı çıkan hiç kimse kalmayacak. 98 gücü artık başladı.